Mi geldim diyeceğim.
Buraya seni huzur evine yatırmak için mi geldim diyeceğim.
Anne, ben biraz çıtlatmıştım.
Ben biraz çıtlatmıştım.
Baba, o zaman ağabeyimin işini kolaylaştırmışsın.
O zaman abimin işini kolaylaştırmışsın.
Amca, ne olursa olsun benim için hiç de kolay olmayacak.
Ne olursa olsun benim için hiç de kolay olmayacak.
Anne, sesler duyulup geliyorlar.
Geliyorlar.
Baba, annemiz çok garip bir kadın.
Annemiz çok garip bir kadın.
Amca, onu hiçbir zaman yeterince anlayamadım.
Onu
Amca, onu hiçbir zaman yeterince anlayamadım.
Onu hiçbir zaman yeterince anlayamadım.
Ne kadar yaşlanmış.
Ne kadar yaşlanmış.
Aman Tanrım.
Aman Tanrım.
Zaman ne çabuk geçiyor.
Zaman ne çabuk geçiyor.
Büyük anne girer. İşte geldim çocuklar. Sanırım hepiniz buradasınız.
İşte geldim çocuklar. Sanırım hepiniz buradasınız.
Anne ile baba çıkar, amca tek kalır.
Evet, çıkıyorsunuz.
Amca, benden başka kimse de yok anne. Seninle biraz konuşacağım.
Benden başka kimse de yok anne. Seninle biraz özel konuşacağız.
Büyük anne, ne güzel. Demek senden başka kimse yok yanımızda.
Ne güzel. Demek senden başka kimse yok yanımızda.
Yıllardır seninle konuşmamıştık.
Yıllardır seninle konuşmamıştık.
Şimdi doya doya konuşuruz.
Şimdi doya doya konuşuruz.
Amca, dinle anne. Yarın gidiyorum.
Dinle anne, yarın gidiyorum.
Büyük anne, yarın mı?
Yarın mı?
Bu kadar çabuk mu?
O kadar çabuk mu?
Yazık.
Yazık.
Görmenle kaybolman bir olacak.
Görmemle kaybetmem bir olacak.
Amca, gene gelirim anne, üzülme sen.
Yine gelirim anne, üzülmesin.
Büyük anne, gene gelir misin? Sahi gelir misin?
Gene gelir misin? Sahi gelir misin?
Amca, elbette gelirim.
Elbette gelirim anne.
Büyük anne, ne zaman gelirsin?
Ne zaman gelirsin?
Seni bir daha ne zaman görürüm?
Seni bir daha ne zaman görürüm?
Amca, gelecek sene yine gelirim anneciğim.
Gelecek sene yine gelirim anneciğim.
Büyük anne, gelecek yıl mı?
Gelecek yıl mı?
Oh, oh, daha bir yıl var yavrum.
Of, of, daha bir yıl var yavrum.
Çok yaşlandım.
Çok yaşlandım.
Benim yaşımda bir insan
Benim yaşımda bir insan.
için bir yıl çok uzun bir zaman.
Bir yıl çok uzun bir zaman.
Ne diyorum biliyor musun?
Ne diyorum biliyor musun?
Yıllardır burada kardeşinin yanındayım. Artık yeter.
Yıllardır burada kardeşinin yanındayım ben. Artık yeter.
Onlara yük olduğum şey diyecektim.
Onlara yük olduğum şey diyecektim.
Acaba hani
Acaba hani
biraz da senin yanında kalamaz mıyım?
biraz da senin yanında kalamaz mı?
Ne olur giderken